Merhabalar, Erkin Yeşil ben. Bugünkü videoda size motosiklet hırsızlığı ilgili kullandığımız önlemler olan kilitler ve aynı zamanda motosikletin bulunmasına yardımcı olan takip sistemleriyle ilgili, tekno takiple ilgili fiyat öncelikli olarak bir video çekeceğiz. Önce Motoplus'a geldim, Hasanpaşa'ya. Sezar'cığım, senden şunu rica ederim. Özellikle fiyat odaklı, en ucuzdan en pahalıya kadar ki Abus kaliteli marka olduğu için çok da ucuz değil fiyatlar tabii ki.
Tamam. Evet.
Anlatalım izleyenlere.
E, ikiye ayrılıyor aslında. Disk kilidi ve zincir kilit olarak. Zincir kilitler ağırlıklı olarak taşınamaz. Yani daha doğrusu sabit bir yerde kalması gerektiği zaman bağladığımız ürünler. E, bunlar yine kendi arasında ikiye bölünüyor. Normal e, zincirler ve granit serisi olarak. Başlangıç seviyesi de dokuz bin iki yüz on ile başlıyor. E, yüz elli Euro'dan başlıyor fiyatları.
Hep euro üzerinden ve sabit değil mi fiyatlar herhalde?
Evet, yani euro bazında değişmiyor. Kurdan dolayı farklılık çıkabilir. Ee, burada da e, standart çelik haricinde üst tarafta granit serisine geçebiliyoruz. E, bin altmış serisiyle başlıyor bunlar ve H K S'ye çıkıyor. Yani kendi arasında en üst segment e, dediğimiz ürünler H K S grupları. Burada da fiyatlar iki yüz on Euro'ya e, granit serisinde başlar. En üst segmentte de üç yüz Euro yüz kırk santimleri, yüz yetmiş santimleri de üç yüz yirmi beş Euro olarak H K S'de en üst segmente çıkabiliyor. Haricinde bir de disk kilitlerinde var. Bu da
Evet, ondan önce şeyde geçelim mesela. Şunu da söyleyelim mi bir?
tabii ki
Özellikle zincir kilitleri, çünkü biz motosikletin sabit kaldığı otoparklarda kullanıyoruz.
evet.
Yanımıza taşımamız çok kolay değil ama tabii ki taşınabilir.
Çok rahat, tabii çok rahat olmuyor. Taşıyan e, müşterilerimiz de var, motor kullanıcıları da var. Ama tabii ki ortalama ağırlıkları beş beş buçuk kilo civarında olduğu için biraz zorunluluk çıkarabiliyor. Burada bir de e, yer sabitleme aparatları var. Yine Abus'un kendi içerisinde ikiye bölünüyor. E, V B A yüz ve yetmiş beş olarak. Bunlar tabii zincir bağlama e, adetlerine göre e, büyüklüğü ve küçüklüğü değişiyor. Yine granit serisi ürünler bunlar da. Bunlar tabii sabit bırakacağımız ürünler bağlama noktasında.
Evet, bir de disk kilitlere geçmeden önce bu zincir kilitleri motosikletin neresinden bağlamamızı tavsiye ederim. Onları da söyleyelim arkadaşlara.
Çok nadir e, bazı motorlarda şaseden bağlanabiliyor. Ducati'nin bazı modelleri gibi. Onlar daha avantajlı olabiliyor çünkü şasede söktak yapılabilecek basit bir yer olmuyor. Özellikle Granit serisinde makas bunları kesemeyeceği için e, çalınmayı olabildiğince minimuma indiriyor bunlarda. Ağırlıklı olarak genelde e, hem disk kilidi hem de zincir e, öneriyoruz biz başlangıçta. Çünkü güvenliği ikiye katlamış oluyoruz. E, hep bu şekilde paket gibi kullanıldığı zaman aslında zinciri arka lastikten, disk kilidini ön lastikten e, bağlamamız çok daha avantajlı oluyor. E, zincirin avantajı arkadan bağlaması rahat olduğu için daha ferah çünkü ön tarafa göre. Disk kilidinde de ön tarafa yönlendirmemizin sebebi alarmlı gruplar olduğu için ilk etapta gidona bir hamle olacağı için hemen alarmı devreye soksunlar. Veya işte alarmı öterek bunu birazcık daha caydırıcı hale getirsin diye. Onun için zincirler ağırlıklı olarak arka taraftan bağlamak çok daha avantajlı olabiliyor. Janttan geçirdiğimiz zaman tabii.
Tamamdır, disk kilitleri gene fiyat odaklı anlatmaya devam edelim.
Ee, yine Abus'un kendi içinde şu an stoğumuzda olan ürünler için e, yedi bin R S serisiyle başlıyor. Bunlar yüz elli Euro'dan başlıyor. Bir üst segmentte seksen yetmiş yediye geçiyor. Bunlar yine zincirdeki gibi granit serisine geçen ürünler. Bunun üstünde şu an stoğumuzda olmayan ama yaklaşık bir hafta içinde elimize gelecek olan sekiz bin sekiz serileri var.
Onun da üstünde seksen yetmiş sekiz modelleri var. Burada Abus aslında hem güvenliği hem de teknolojiyi konuşturuyor. seksen yetmiş sekizlerde anahtar işini ortadan kaldırıyor. Telefona indirdiğimiz bu uygulama sayesinde telefondan açıp kapatabiliyoruz bu ürünleri. Şarjlı ürünler tabii bunlar. Ee, diğer grupların tamamında iki anahtarla beraber kullanım sağlıyor. Burada da yedi bin R S'lerin kullanım kolaylığı var. Hem alarmlı hem de alarmsız olarak kullanabiliyoruz. Ama üst segmentlerde o yok. Otomatik olarak alarmı devreye sokuyor bu ürünler. Ee, güvenlik seviyesi olarak tabii ki yine kendi arasında başlangıç serisi diyebileceğim şu an stoğumuzdaki ürünler için e, Level on üçte yedi bin R S'ler başlıyor. Bunun üstünde sadece e, işte kullanıcının tercihine kalan özellikler artmış oluyor.
Bir de yan tarafta bir ürün daha var Abus dışında, ona da bakalım.
E, bu da Zintaş ürünleri. Yerli imalat, sadece zincir üreten e, bir firma. Burada yine tabii ki uzunluğa göre çok ufak değişiklikler gösteriyor ama tabii ki Euro bazı kadar yüksek değil. E, yüz seksen santimleri bin beş yüz altmış lira, iki metrelik olan iki yüz santimleri de bin altı yüz seksen beş lira fiyatı var.
Peki müşterinize şey diyor musunuz, hani hem disk kilidi hem zincirin yanı sıra aynı zamanda takip cihazı da öneriyor musunuz mesela?
Tabii. Çünkü oradaki en büyük avantaj şey olabiliyor. Ee, burada aslında siz sadece güvenliği sağlıyorsunuz ve takip etme olasılığınız olmuyor motorun başında değilken. Ama takip cihazlarında hareket sensörü oluyor, alarm sensörü oluyor ve haritada olarak tam olarak nerede olduğunu da görebiliyoruz G P S üzerinden. Disk kilitleri tabii ki bu önlemken takip cihazları çok daha iç rahatlatan bir ürün haline gelebiliyor.
Evet, yine Hasanpaşa'dayız. Bu sefer Kadıköy Motor'a geldik. Kadir bize tekno takip hakkında bilgi verecek. Çünkü Kadıköy Motor Tekno Takip'in Kadıköy şubesi, Kadıköy bayi. Hem satıyorlar hem montajını yapıyorlar.
Ve
Yakın arkadaşım Serkan'la beraber buraya gelmiştik. Onun Tenere yedi yüzüne zaten montajı burada yapmıştık.
Teknotakip'in asıl amacı motorda ve takılan araçlarda çalınma vesaire buna benzer şeyler yaşadığınız zaman aracınızın nereye gittiğini bulabiliyoruz. Takip edip ve bulabiliyoruz. Ayrıca
Evet, yani kilit aslında çalınmaya, çalınmaya önleme amacıyla yapılmışken tekno takip ise hem caydırıcı hem de motosikleti buldurma için tavsiye ettiğimiz bir sistem.
evet, ta, evet. E, montaj yaptığımız araçlarda geri dönüşümler oluyor ve çalınıp ve aşağı yukarı yarım saat, bir saat içinde bırakıldığı yerden geri e, alınabiliyor.
Evet, birkaç arkadaşı, ben de yakın arkadaşımdan var fakat kimse insanlar kamera karşısında bunu anlatmak istemiyorlar.
Evet.
Fakat bu çok sıkça rastlaştığımız ve motosikleti hızlı bir şekilde buldurulan bir sistem aslında.
Montajını yaptığımız araçların sahiplerine özellikle bir üstüne basa basa söylüyoruz. Diyoruz ki takip cihazınızı herhangi bir forum sayfalarında veya vesaire bir yerlerde ben taktırdım, çok memnun kaldım ya da benim motorumda böyle bir şey var diye özellikle üstüne basa basa söylemeyin diye bilgisini de veriyoruz.
Evet, paylaşmayı istiyoruz değil mi?
Ki paylaşması, tabii paylaşmamasını istiyoruz ama çok fazla takıyoruz biz bunlardan.
Evet.
Montajları çok fazla var. Biz her araçta aynı yere takmıyoruz. İşte e, X bir motor markasında, modelinde hep aynı yere takarsak bu cihazlar aynı yerde olduğu biliniyor E, ondan dolayı çalabilecek olan kişi bunu e, hep aynı yere müdahale edip e, bunu hızlı bir şekilde bloke edebilir. Yani çalacağı yerden bunu hızlı bir şekilde söküp atıp ondan sonra aracı da kaybedebilir. Ondan dolayı biz aynı yere takmıyoruz. Her araçta farklı farklı yerlere montaj yapıp ve e, tabii takip cihazını da biz mesela şöyle yapıyoruz montaj yaparken. En verimli kablonun ve soketlerin en verimli olan yeri neresiyse, yani amperlerinin ve e, korozyon yapmadığı yer neresiyse onlara montaj edip her araçta da farklı farklı, yani üç bölge dört bölge yerlere takabiliyoruz.
Evet. Ben de çok merak ediyorum. Şunu da biliyorum mesela, e, Tekno Takip'in cihazı çok küçük. Bu bir avantaj yani nereye koyma anlamında.
Evet.
Ve şu da bir avantaj, yani yatayda koysanız, dikeyde koysanız hani başka markalar veri anlamında biraz kayıba uğruyor. Fakat bu hangi şekilde, hangi açıda koyarsanız koyun hani veri anlamında uyduyla ilgili herhangi bir dezavantaj yaratmıyor.
Evet.
Peki gelelim fiyata.
Evet. Fiyatı e, daha yeni bir fiyatlarda güncellenme oldu. bin sekiz yüz T L'ye e, üç ay vade farksız bölünebiliyor.
Bu yıllık fiyat öyle değil mi?
Yıllık fiyatı.
Ekstra hat için falan bir para ödeniyor mu?
Herhangi bir şey ödenmiyor. E, sadece montaj bedeli var. Onlar da değişiklik gösterebiliyor.
Evet, iki yıllık istersek peki?
iki yıllık istersek de iki bin yüz T L montaj ücreti var. Şey, pardon, e, satış fiyatı var. Yine vade farksız bölünebiliyor.
Evet, yani videoda kilidin fiyatlarını da verdik. Tabii ki kilit olsun, takip cihazı da olsun, alabildiğimiz kadar önlem alalım, otopark olsun, işte görünürlük anlamında branda ile kapatın, bir sürü bir sürü aslında kilit nokta var.
Evet.
Fakat takip sistemi motosikleti buldurma bakımından alternatif olmayan bir sistem. Tekno takipte hem kendim kullandığım için hem de uzun yıllardır kullanılan sistemi oturmuş, artık neyin daha doğru, neyin yanlış olduğunu e, bir şekilde çözmüş olan bir sistem. O yüzden de Tekno takiple ilgili ve bayiyle Kadıköy Motor'la ilgili böyle video çekelim dedik.
Evet. Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı Kadir?
Cihazın e, boyut olarak e, bir cep telefonundan bayağı ufak ve kibrit kutusundan biraz daha büyük ve ısıya da dayanıklı olduğu için biz biraz da e, daha çok tekno takibi e, tavsiye ediyoruz.
Evet. Bir de Tekno Takip'in aynı zamanda uygulaması çok basit ve bir sürü burada ekstra ekstra özellik var aslında. Buradan çıkışta bir de Serkan'la buluşacağım. Serkan oradan bana uygulamayla ilgili benim bilmediğim, benden çok daha teknolojiye <coughs> meraklı birisi bazı yönlerini gösterecek. Evet, şimdi Serkan bana tekno takip dersi veriyor. Rota konusunda inanılmaz hakimim biliyorsunuz. Her yeri geziyorum, sürekli geziyorum fakat bunları kaydetme konusunda teknolojiyi çok iyi kullanamıyorum. Tekno takibin çok kolay bir uygulaması var ama aynı zamanda bir sürü de ayrıntısı var. Burada gittiğiniz yolları hem çiziyor hem bir yer için saklıyor. Aynı zamanda gittiğiniz sokakları bile gösteriyor. O yüzden bu yaz yola çıkarken, ki umarım artık çıkarım uzun bir yolculuğa, bu tekno takibin bu sefer detaylarını da kullanacağım. Evet Serkan'cığım.
Vallahi hafta sonu Bursa'ya gittim. Ee, ben de merak ettim ne kadar gezmişim, ne yapmışım diye. Bir Street View diye uygulaması şey de var. Öyle bir özelliği de var.
Tane tane anlat abi. Çok hakim değilim ben bu teknoloji işine.
Yok estağfurullah, estağfurullah. Ee, gezi konusunda sen daha hakimsin. Ben hani burada kullandığım için bu konuya hakimim. Doğru olan da bu. Demin bastım, sokak sokak da gösterecekti ama bekliyoruz şu anda e, gelsin diye. Burada rotalarım zaten gözüküyor. Nasıl kul- e, gittiğim, nerelerden gittiğim. Hepsini çıkardı. İstediğin süre boyunca, istediğin hafta, istediğin şeyde nereye gitmişim, kaç kilometre hız yapmışım, nerede durmuşum, mola <laughs> vermişim. Hepsi ortada yani.
Peki bunu Instagram'dan paylaşabiliyor muyum mesela? Yani oldu ki takip etmek isteyen eş dost olsa.
WhatsApp'tan mesela WhatsApp'tan bir gezi düzenledin.
Hı hı.
Anlık bile paylaşabiliyorsun.
Nerede olduğunu süper.
Aynen ve insanlara diyorsun ki ya buraya gelmelisiniz, çok güzel. Burada işte e, böyle özellikle olan bir yer. Buraları gezdim dediğin her şeyi mesela üç saate de bir gün içerisinde de paylaşabileceğin rotalar var burada. Yani gösteriyor, nerede olduğunu belirliyor. Hatta oraya konum bile koydurabiliyorsun. O- Onu bile gösteriyor. Çok güzel bu yönden.
İyi. Hadi bakalım o zaman şimdi.
Hafta sonu yaptığım gezide gördüğün gibi rota her şey belli. Kaç günlük ne istiyorsan onları böyle dökebiliyorsun. Ve sana gezdiğin sokak sokak hani nerelerden gitmişim, ne yapmışım. Hatta e, <laughs> kebapçıya gidip orada durduğumdaki e, sokaktaki nerede yediğine dair her şeyi gösterir vaziyette. Hani bunu istediğin kişilerle istediğin şekilde paylaşabiliyorsun. Bu özelliği de harika.
Abi peki bu uygulama süpermiş. Benim asıl kafama takılan soru takip ile ilgili aslında.
Evet.
Tekno takibim var fakat motorumu çaldırdım. Kapalı kasa bir kamyonete koydular ve motorumu götürüyorlar. Yani uyduyla bağlantısını kestiler.
Evet.
E, ne yapıyorum?
L B S sistemi devreye giriyor burada. L B S sistemi de üç G anten ortalamasıyla birlikte senin motorun en son nerede olduğu ve ne şekilde e, ulaşabilir vaziyette olacak şekilde sana e, yine konumu or- yüz elli metrelik bir sapmayla konum yine oraya seni ulaştırıyor. Yani motorun hiçbir şekilde aslında çalınsa da nerede olduğunu biliyorsun.
Yani
Nereye gittiğini yine görebiliyorsun.
Yani uyduyla bağlantısı kesilse fakat telefon çeken bir yer olsa o üç G'deki etraftaki üç G'nin ortalamasını alıp yaklaşık işte yüz elli metre diyorsun.
Tabii. Evet.
Mesafede hala takip etmeye devam ediyoruz.
Yine ulaşab evet ulaşabilir vaziyette e, konumlanmış şekilde bulabiliyorsun motorunu.